Merhaba. Bugün dövme yapacağız. Su, kaşık, tahta kalemi lazım. İstediğiniz renk olur. Bir de kağıt. Şimdi alıyoruz, <laughs> arkasını çeviriyoruz. Mesela ben kalp yapacağım. Tahta kalemi merak etmeyin, çıkar. Şöyle çiziyorum. Kalp çizdim. Şimdi yavaşça şöyle yapıyorum. Bir üfleyeyim ilk önce. Şimdi yapalım. Şöyle çok yavaş bir hareketle şöyle yan tutuyoruz. Çeviriyoruz. Ve yavaşça şöyle çıkarıyoruz. İşte böyle. <clears throat> Sonra kağıdımızdan o büyüklükte yırtıyoruz. Sonra üstüne hemen atıyoruz. Biraz şöyle bu ıslansın. Şimdi alıyoruz. Yapıştığına göre elime şöyle ay şurası kaldı bir tek ya. Neyse, siz öyle biraz bekletin. Ben çünkü çok bekletmedim. Mesela şimdi bir silelim ama yanınızda bir de peçete bulunsun. Peçeteyle siliyoruz. Mesela ben yeşille ne yapayım mesela? Altında böyle cupcake yapacağım. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Şöyle. Ama birleşik yapın. Sonra yamuk yamuk çıkar. Şimdi üfleyelim. Tamam. Yavaşça. Ay, sadece yuvarlağa çıktı diyecektim. Kaldı. Ben çok acele ettim çünkü. Neyse. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.